Intel işlemcili bilgisayarım güzel. İndirirsiniz. Arkadaşlar oyun zaten harikulade. Daha yani seveceğiniz türden bir oyun. Oyunda bayağı bir iyi şeyler var. PES 2017. 2016'da değil. Ama oyun demosu çıktığı için bu da ne yazık ki demosu oluyor. Outlast nasıl indirilir gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu tür videolar çekeceğim yani genellikle. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. PES 2017 için daha çok şey öğrenmek isterseniz YouTube'a, internete ve her şeyden araştırabilirsiniz. Oyunu indir dedikten sonra zaten dosyası kurması kolay. Her şeyi şu niye çıkıyor burada ya? Üf üf. Evet arkadaşlar, kolay zaten indirmeleri falan filan. Onu yani herkes yapabilir. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.